Arkadaşlar Şişman Reis kanalına hoş geldiniz. Güzel bir kış gününde güzel bir video çekelim dedik. O yüzden Balıkçı Şükrü'ye gidiyoruz. Bugün bir balık videosu çekeceğiz inşallah.
Muhammed de geliyor, ona ne diyeceksin?
Muhammed arıyoruz, video var gelmiyor. Muhammed benim çekimim var, hemen koşarak geliyor. Duydu tabi balığın şeyini, geldi. Abi normaldir. Balığın çiğ hali olmuş 100 milyon kilosu. Değil mi Muhammed?
Hayatımızda ilk defa yiyoruz ha.
<laughs>
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar şu an Balıkçı Şükrü'deyiz. Şükrü abi şu an bizi tezgahtaki balıkları tanıtacak. Abi kaç çeşit balık var şu an burada?
15-16 çeşit balığımız var efendim. Dil balığı var.
Say bakalım abi.
Yağda balık güzel olur dil balığı. Keserbaş barbunumuz var. Çinekop var. Yağda, tavada güzel olur efendim. Izgarada güzel olur. Levrek balığımız var. Somon balığı var. Kaya lagosu var. Şöyle deniz levreği var efendim. Şu şekilde. Mercan balığı, karakulak, halili, uskumru. Şöyle deniz çuprası var efendim. Şu şekilde. Yağda güzel olur. Yine şöyle levreğimiz var efendim. Büyük olta levreği. Şu şekilde. Izgarada güzel olur. Balığın tazeliğini görüyorsunuz.
Şükrü abi peki sen bize hangi balığı yapacaksın?
Size bugün halil yapacağız. Şu şekilde.
Halil.
Izgarada kılçığını çıkaracağız. Fileto şeklinde ızgarada yapacağız. Çok güzel bir balık. Beğenirsiniz yani. İçinden kafatasından taş çıkıyor. Böbrek taşlarına iyi geliyormuş. Şunları da şöyle alıyoruz. Şimdi ızgara bölümüne geçiyoruz.
Arkadaşlar en zahmetli olan şey bunun pişirmesi mi Şükrü abi?
Evet, şimdi pişirmeye geçiyoruz.
Şimdi pişirmeye geçeceğiz.
Abi bu balık ızgarada güzel oluyor dedin. Yağda nasıl oluyor?
Yağda da harika olur. Bu yani bütün balıklar yağda lezzetli olur ama yani sağlık için yani bu şekilde ızgarada daha sağlıklı olur. Biz o yüzden ızgarayı daha çok tercih ediyoruz. Şöyle 2-3 tane defne yaprağı atalım. Vallahi lezzet verir. Ete, tavuğa defne yaprağı iyi gelir.
Peki Şükrü abi kaç dakika pişecek şimdi bunlar?
7-8 dakikada pişer balık.
Hazır.
Yüksek ateş değil, orta ateş.
Orta. Arkadaşlar hasret bitti. 6 dakika doldu. Şükrü abi şimdi balıkları ocaktan alacak.
Şöyle kafatasını alalım. Şöyle kuyrukları alalım. Onlar ince olduğu için önce o pişiyor. Balık lokum gibi olmuş şu anda. Dağılıyor yani kendi kendine.
Arkadaşlar şimdi Şükrü abi bize balığın yanında gelen mezeleri tanıtacak.
Humus, haydari, tarator, çoban salatası, kalamarımız, köylü patatesi, halil balığı.
Tuz, limon, biber, soğan zaten var.
Evet, şöyle bir dilim şöyle bak dağılıyor balık.
Abi diyorlar ki balık elle yenir, var mı öyle bir şey?
Ya tabii ben elle yerim mesela. Elle severim. Şöyle sosundan da dök hafif.
Peki abi.
Kılçık yok. Ekmek gibi yiyebilirsin abi.
Korkusuz yiyebiliriz değil mi abi?
Tabii tabii, kılçık yok.
Yani balıkçılık güzel bir meslek ama bu işi severek yapman lazım.
Abi bütün işi severek yapman lazım.
Yani bu iş farklı. Yani biraz balık kokusu herkesin yapabilir, yani çekemeyeceği bir şey. O yüzden biraz hani daha böyle isteyerek, severek yapman gereken bir iş. Balıkçılık güzel. Ben seviyorum mesleğimi.
Abi şu an şu masanın fiyatı ne kadar tahmini?
Yani 1 kilo 200 gram halilimiz var. Kilosu 140 lira fiyatı. Kalamarın porsiyonu 60 lira. Çoban salatası kişi başı 15 lira. Roka salatası kişi başı 13 lira. Köylü patatesi porsiyonu 18 lira. Ara sıcağımız da, mezelerimiz de humuslar 13 lira porsiyonu. Yani şu anda maliyetler her şey arttı. Biz de ister istemez zam yapmak zorunda gerek duyduk. Yani yapmak zorunda kaldık. Yani balık yine Mersin balığı uygun. Mersin'de yani balık taze olsun önemli değil. Halili, sardalya, barbun fark etmez. Kilo 35'ten de başlıyor sardalyanın kilosu çiğ fiyatı. Balığın kilosu 300'e kadar çıkıyor. Lagos balığı kilosu 300 lira. Halili balığı kilosu 140 lira. Yani şöyle bir masayı 3 kişilik bir masa 300 liraya falan tekamül ediyor. 3 kişi yer 300 liraya kalkar yani.
Şu anki kura göre tabi.
Yani şu an şu masa 300 lira.
Yok, dolar yükseliyor ya, şu anki kura göre 300.
Evet. <laughs> Tabii burası değil abi.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Mekan 10 numaraydı. Üniversite Caddesi'nde Orta Doğu Hastanesi'ni hemen geçince sağ tarafta kalıyordu.
300 TL tuttu.
Yani şu an bak bugün Mersin'de, Mersin değil her yerde artık yemek çok pahalı olmuş. Daha doğrusu her şey çok pahalı oldu.
Ben bayağıdır balık yemediğim için bilmiyorum piyasayı da ama lezzet olarak çok iyiydi.
Aynen ya şimdi sen bayağıdır yemiyorsun, ben hiç yemediğim için söyleyeyim.
Ya ben yediğimde restoranda müşteriden kalanı yiyordum. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar biz bu videonun sonuna geldik. Başka bir videoda tekrar en güzel şekilde karşınıza çıkma dileğiyle. Hoşça kalın, huzurla kalın.